Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayım. Bu dersimizde borçlunun temerrüdü konusuna devam ediyoruz. Alacaklının seçimlik hakları. Karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde temerrüde düşen borçluya verilen uygun süreye rağmen borç ifa edilmemiş ise ya da borçluya süre verilmesine gerek olmayan bir hal söz konusu ise alacaklının üç seçimlik hakkı söz konusudur. Bunlar aynen ifa ve gecikme tazminatı, aynen ifadan vazgeçme ve olumlu zararının giderilmesini isteme ve sözleşmeden dönme haklarıdır. Daha önce de ifade edildiği üzere temerrüde düşen borçludan aynen ifa her halde istenebilir. Ancak karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde aynen ifadan vazgeçip olumlu zararın istenebilmesi için borçlunun temerrüde düşmekte kusurlu olması gerekir. Borçlunun temerrüde düşmekte kusuru yok ise alacaklı ya aynen ifayı talep edebilir ya da sözleşmeden dönebilir. Alacaklı seçimlik haklarından hangisini kullanacağını borçluya ne zaman bildirmelidir? Burada borçluya süre verilen ve süre verilmesine gerek bulunmayan haller olduğunu da göz ardı etmeden değerlendirme yapılmalıdır. Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi beş fıkra iki, alacaklı ayrıca borcun ifasından ve gecikme tazminatı isteme hakkından vazgeçtiğini hemen bildirerek borcun ifa edilmemesinden doğan zararının giderilmesini isteyebilir veya sözleşmeden dönebilir demektedir. Hemen ifadesinden alacaklının seçim hakkını bildirme süresi bakımından keyfi davranamayacağı, makul bir süre içerisinde bu hakkı kullanması gerektiği anlaşılmaktadır. Makul sürenin ne olduğu, somut olayın özellikleri dikkate alınarak dürüstlük kurallarına göre belirlenmelidir. Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi beş fıkra bir borçluya verilen sürenin ifasız geçmesinden bahsettiği için bu makul süre borçluya tanınan sürenin dolmasından sonra başlayacaktır. Alacaklının seçim hakkını bildirmede süreye uyması gerekliliğinin borçlu aleyhine vurgunculuk yani spekülasyon yapılmasını önleme amacıyla arandığı ifade edilir. Örneğin edimin değerinin yükseleceğini düşünüp bekleyen alacaklı, edimin değerinin düşmesi halinde tazminat fikrinden cayarak sözleşmeden dönmeye karar verebilir. Bu da borçlu için belirsiz bir durum yaratırdı. Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi beş hükmünün getirdiği sisteme göre borçluya süre veren alacaklı sürenin ifasız geçmesiyle aynen ifa ve gecikme tazminatı dışındaki seçimlik haklarını hemen borçluya bildirmelidir. Az evvel ifade edildiği üzere hemen bildirmekten kasıt makul bir süre içinde bildirmektir. Bir görüşe göre alacaklı bu bildirimi yapmadığı, yani hangi seçimlik hakkı kullanacağını bildirmediği takdirde bu seçimlik haklarını kaybeder. Ancak bu kaybın mutlak ve nihai olmadığı, borçluya aynen ifada bulunması için yeniden süre verilebileceği, bu sürede de ifa gerçekleşmediği takdirde alacaklının aynen ifadan vazgeçerek olumlu tazminat isteme veya sözleşmeden dönme hakkını kullanabileceği ifade edilmektedir.
Bir başka görüşe göre ise alacaklının kural olarak her zaman isteyebileceği aynen ifa ve gecikme tazminatı dışındaki seçimlik hak tercihinin derhal yapılması zorunlu değildir. Alacaklı birinci tercihini ifadan vazgeçme olarak derhal kullandıktan sonra ikinci tercihini de onunla birlikte yapmak zorunda olmadığı gibi birinci tercihini yaptıktan sonra dahi derhal yapmak zorunda değildir. Bu görüşe göre alacaklının ikinci ve üçüncü hakkının kullanılması vurgunculuğu önlemek amacıyla değil, hukuk güvenliği açısından dürüstlük kuralları çerçevesinde uygun bir süre içerisinde kullanılmalıdır. Alacaklı aynen ifadan vazgeçme beyanı sonrasında uygun bir sürede seçim hakkını kullanmamış ise vazgeçme beyanını geri aldığı ve kanuni karine olan borcun ifasını istediği varsayılmalıdır. Alacaklı tekrar uygun süre vererek ifadan vazgeçebilir. Bu yola başvuran alacaklı uygun sürenin ifasız geçmesi üzerine ikinci seçim hakkını kullanabilir. Kanaatimizce alacaklının sürenin sonunda tercihini bildirmesi gerek vurgunculuğun önlenmesi, gerekse hukuki güvenlik açısından tercih edilmesi gereken yoldur. Her iki görüşün de yeniden süre vererek seçim haklarını canlı tuttuğu da dikkate alındığında borçlunun aynen ifada bulunmadığı hallerde pratikte sonuç değişmemektedir. Acaba Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi dört gereğince borçluya süre verilmesine gerek olmayan hallerde durum nedir? İsviçre Federal Mahkemesi borçlunun içinde bulunduğu durumdan ya da tutumundan süre verilmesinin etkisiz olduğunun anlaşıldığı hallerde de ifadan vazgeçme beyanının derhal yapılması gerektiği görüşündedir. Federal Mahkemenin bu kararının süre verilmesine gerek bulunmayan tüm durumlar içinde kabul edilebilir olduğunu savunanlar vardır. Buna karşın genelleme yapılmaksızın süre verilmesine gerek olmayan her halin ayrı ayrı değerlendirilmesi gerektiği de ifade edilir. Buna göre Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi dört bent bir söz konusu olduğunda süre verilmesi anlamsız olduğundan alacaklı büyük ihtimalle edimin ifasını zaten istememektedir. Bu nedenle hemen aynen ifadan vazgeçme beyanına ihtiyaç bulunmamaktadır. Alacaklı uygun zamanda ikinci ya da üçüncü seçimlik hakkını kullanmalıdır. Borçlunun temerrüdü sonucunda borcun ifasının alacaklı için yararsız kaldığı hallerde, yani Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi dört bent iki, yaşam tecrübelerine göre borçluya bir bildirim yapılması beklenir. Kesin vadeli işlemde, yani Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi dört bent üç halinde alacaklının alacağın aynen ifa edilmesinden vazgeçtiği karine olarak kabul edilir. Ancak alacaklı aynen ifayı istiyorsa seçimini borçluya derhal bildirmelidir. Alacaklının seçim hakkını bildirmesi yenilik doğuran bir işlemdir ve varması gerekli bir irade açıklaması ile gerçekleşir. İrade açıklaması ulaştıktan sonra alacaklı bundan dönemez. Buna göre alacaklı seçimini olumlu tazminat yönünde kullanmış ise artık o aynen ifa isteyemeyeceği gibi sözleşmeden de dönemez.
Alacaklının seçimi sadece kendisini değil borçluyu da bağlar. Borçlu aynen ifadan vazgeçip olumlu tazminat isteyen alacaklıya ifayı teklif etse de alacaklı bunu kabule mecbur değildir. Bu halde alacaklının borçlunun ifa teklifini kabul etmesi borç ilişkisinin tasfiyesine yönelik yeni bir anlaşma olarak görülür. Alacaklının olumlu tazminat talep ettiği ve borçlunun temerrüde düşmekte kusuru olmadığının anlaşıldığı hallerde alacaklı aynen ifayı isteyebileceği gibi aynen ifayı istemiyorsa tekrar süre vererek dönme hakkını da kullanabilir. Şimdi alacaklının bu seçimlik haklarını sırasıyla inceleyelim. Aynen ifa ve gecikme tazminatı. Alacaklı aynen ifa ve gecikme tazminatını her zaman talep edebilir. Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi üçün duraksamaya yol açan lafzına rağmen bu hakkın kullanılması için borçluya süre verilmiş olmasına gerek dahi yoktur. Aynen ifadan vazgeçme ve olumlu zararın giderilmesi. Alacaklı aynen ifadan vazgeçip borcun ifa edilmemesi nedeniyle uğradığı zararın giderilmesini isteyebilir. Bu halde ödenmesi gereken tazminatın borcun ifasının imkansız hale gelmesi halinde ödenmesi gereken tazminattan farkı yoktur. Bu nedenle tazminata ilişkin olarak daha önce yapılan açıklamalar burada da geçerlidir. Kısaca hatırlatmak gerekirse, olumlu zarar borç vaktinde ifa edilmiş olsaydı alacaklının mal varlığının arz edeceği durum ile mevcut durumu arasındaki farktır. Alacaklının ifa beklentisiyle yaptığı harcamalar, seçim hakkının kullanılması için yapılan masraflar, dava giderleri, temerrüt nedeniyle üçüncü kişilere ödenen tazminatlar, sözleşme cezaları ve yoksun kalınan kar bu kapsamdadır. Alacaklının aynen ifadan vazgeçmesiyle sözleşme ilişkisi sona ermez. Bu durumda asıl edimin yerini tazminat borcu alır. Yani borç dönüşmüş olur. Olumlu zararın giderilmesi sözleşmenin ayakta tutulduğu durumda söz konusudur. Sözleşme sonlandırıldığı takdirde olumlu zararın giderilmesi istenemez. Alacaklının aynen ifadan vazgeçip olumlu zararının giderilmesi seçeneğine başvurabilmesi için borçlunun temerrüde düşmekte kusuru bulunmalıdır. Kusuru bulunmadığını ispat etmek borçluya düşmektedir. Olumlu zararın hesabında kural olarak alacaklının aynen ifadan vazgeçtiği tarih esas alınır. Alacaklının vazgeçme beyanında bulunmasının gerekli olmadığı hallerde tazminat hesabında temerrüt tarihinin esas alınacağı ifade edilir. Alacaklının aynen ifadan vazgeçip olumlu tazminat istediği hallerde alacaklı kendi edimini ifa etmeli midir yoksa kendi ediminin değerini tazminattan indirip aradaki farkı mı talep etmelidir? Daha önce de ifade edildiği üzere değişim ve fark teorileri mevcuttur. Değişim teorisine göre borçlu tazminat borcunu öderken alacaklı da kendi edimini ifa edecektir. Hakim görüş alacaklının kendi edimini ifa etmeyip borçlunun tazminat borcu ile kendi edimi arasındaki farkı istemesine imkan veren fark teorisi yönündedir. Sözleşmeden dönme.
Borçlunun temerrüdü halinde alacaklıya tanınan bir diğer seçenek sözleşmeden dönmedir. Alacaklının dönme hakkını kullanabileceği Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi beş fıkra ikide veya sözleşmeden dönebilir denmek suretiyle açıkça ifade edilmiştir. Kanun ya da sözleşme ile dönme hakkı sınırlandırılmış ise ya da dönme dürüstlük kurallarına aykırı düşecekse borçlunun temerrüdü halinde alacaklı bu hakkını kullanamaz. Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi beş fıkra üçte dönmenin hukuki sonuçları düzenlenmiştir. Buna göre sözleşmeden dönme halinde taraflar karşılıklı olarak ifa yükümlülüğünden kurtulurlar ve daha önce ifa ettikleri edimleri geri isteyebilirler. Bu durumda borçlu temerrüde düşmekte kusuru olmadığını ispat edemezse alacaklı sözleşmenin hükümsüz kalması sebebiyle uğradığı zararın giderilmesini de isteyebilir. Alacaklının sözleşmeden dönme hakkını kullanması borçlunun temerrüde düşmekte kusurlu olup olmadığından bağımsızdır. Borçlunun temerrüde düşmekte hiçbir kusuru bulunmasa dahi alacaklı sözleşmeden dönebilir. Dönmenin hukuki niteliği. Dönmenin hukuki niteliği öğretide tartışmalıdır. Bu konuda üç ana görüşten bahsedilir. Klasik görüş, aynı yetkili dönme görüşü ve dönüşüm görüşü, yani yeni dönme görüşü. Klasik dönme görüşü. İsviçre Türk hukuklarında hakim görüşü oluşturan bu görüşe göre dönme beyanı ile sözleşme baştan itibaren ortadan kalkar. Yani sözleşme geçmişe etkili olarak varlığını yitirir. Sanki sözleşme hiç yapılmamış gibi bir durum ortaya çıkar. Klasik görüşe göre dönme beyanı bozucu yenilik doğuran bir hakkın kullanımıdır. Bu beyanla mevcut bir sözleşme ilişkisi bozulmakta ve varlığını kaybetmektedir. Bu görüş taraftarlarına göre Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi beş fıkra üç hükmünde sözleşmenin hükümsüz kalmasından bahsediliyor olması bu görüşün haklılığını göstermektedir. Alacaklı dönme hakkını kullandığında sözleşme artık geçmişe etkili olarak ortadan kalktığı için taraflar henüz ifa etmemiş oldukları borçları artık ifa etmeyecekler, daha önce ifa etmiş olduklarını ise sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre geri isteyeceklerdir. Buna göre geri verme yükümlülüğünün kapsamı ve zaman aşımı da sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre belirlenecektir. Bu nedenle geri verme borcunda zaman aşımı da dönme bildiriminin ulaşmasından itibaren başlayacak iki yıllık süreye tabi olacaktır. Ancak klasik görüşü savunan yazarların birçoğu geri verme borcunu kendine özgü kanundan doğan bir talep olarak görüp on yıllık genel zaman aşımı süresine tabi olduğunu kabul etmektedirler. Klasik dönme görüşüne göre ifa edilen edim sebebe bağlı olsa da sözleşmenin geçmişe etkili olarak ortadan kalkmasıyla birlikte mülkiyet eski malikine dönmez. Tasarruf işlemi dönmeden etkilenmez ve sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre geri verilmesi talep edilmelidir. Bu görüşe göre devredilen taşınmazın geri verilmesi için tescile zorlama davası açılmalıdır.
Ayni etkili dönme görüşü, istihkak teorisi. Bu görüş klasik dönme teorisini hukuki sebebe bağlılık prensibi doğrultusunda yeniden yorumlamaktadır. Bu görüş klasik dönme teorisinden farklı olarak dönmeye ayni etki tanımaktadır. Bu görüşe göre dönmenin borçlandırıcı işleme etkisi yoktur. Ancak dönme tasarruf işlemleri üzerinde ayni etki yaratır. Dönme ile sadece ifa edilmemiş olan borçlar değil, aynı zamanda ifası gerçekleşmiş olan borçlar da geçmişe etkili olarak sona erer. Sebebe bağlılık ilkesi gereğince ifa edilmiş olan borçlar kural olarak istihkak davası ile istenebilir. Teslim edilen malın mülkiyeti malike döneceğinden istihkak davası ile istenebilecektir. İfa edilmiş edimlerin birleşme, karışma ve üçüncü kişinin iyi niyetli kazanımı sebebiyle istihkak talebiyle geri istenememesi durumunda sebepsiz zenginleşme yoluna başvurulacaktır. İstihkak zaman aşımına tabi olmadığından ifa edilmiş edimlerin geri verilmesi her zaman istenebilir. İstihkak iddiasının konusu bir taşınmaz ise T M K madde bin yirmi beş fıkra bir hükmü gereğince tescil yolsuz tescil olarak görülecek ve tapu kaydının düzeltilmesi talep edilecektir. Bu görüşe göre iş görme ve kullandırma borçlarında geri verme sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre gerçekleşecektir. Dönüşüm görüşü, yeni dönme görüşü. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi bir yılında Alman hukukçu Stoll tarafından savunulan, Alman hukukunda hakim görüşü oluşturan ve günümüzde İsviçre Türk hukuklarında her geçen gün taraftarları artan dönüşüm görüşüne göre dönme ile sözleşme hiçbir şekilde sona ermez. Bu görüşe göre dönme, sözleşmenin içeriğini dönüştürerek değiştirir. Buna göre daha önce edimlerin ifasına yönelik olan sözleşme ilişkisi boyut değiştirir ve ifa edilen edimlerin geri verilmesine yönelik bir tasfiye ilişkisi kurulmuş olur. Tarafların asli edimlerinin yerini ifa edilmiş edimlerin geri verilmesi borcu alır. Bu görüşe göre sözleşmeyi sona erdirmemesi, onun içeriğini değiştirmesi nedeniyle dönme beyanı bir değiştirici yenilik doğuran hakkın kullanılmasıdır. Dönüşüm teorisine göre tasarruf işlemleri dönmeden etkilenmez. Yapılan devirler geçerliliğini sürdürür. Dönme anına kadar gerçekleşmiş ifa hareketlerini taraflar geri vererek sözleşmenin kurulmasından önceki durumu tesis edeceklerdir. Bu görüşe göre geri verme borçları sözleşmenin edimlerine dönüştüklerinden geri verme sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre değil, sözleşmeden doğan borçların ifası hükümlerine göre gerçekleşecektir. Dönüşüm görüşüne göre tarafların geri verme borçları sözleşmeden doğan borçlara ilişkin on yıllık zaman aşımına tabidir. Çok tartışmalı olan dönmenin hukuki niteliği konusunda hiçbir görüş tam anlamıyla tatmin edici değildir. Hepsinin haklı oldukları ve eleştirilebilir yanları bulunmaktadır. Kanaatimizce kanunun lafzı da dikkate alındığında dönmenin geçmişe etkili olarak sözleşmeyi sona erdirdiği, bozucu yenilik doğuran hak olduğu kabul edilmeli, kanunda özel olarak düzenlenmiş olan bu geri verme borcu da on yıllık zaman aşımı süresine tabi olmalıdır. Dönme halinde istenebilecek tazminat.
Sözleşmeden dönme yoluna başvuran alacaklının isteyebileceği tazminat türü de öğretide tartışmalıdır. Hakim görüş, alacaklının dönme halinde olumsuz zararının giderilmesini isteyebileceği yönündedir. Dönme halinde olumlu zararın istenebileceği görüşünün de savunulduğu görülmektedir. Olumsuz zarar sözleşmeye duyulan güven nedeniyle uğranılan zarardır. Yani sözleşme olmasaydı uğranılmayacak olan zarardır. Olumsuz zarar esas olarak iki ana kalemden oluşur. Bunların ilki sözleşmenin geçerliliğine duyulan güven nedeniyle yapılan masraflardır. Noter gideri, sözleşme için ödenen damga vergisi, müzakere giderleri, ihtarname giderleri, ifa için yapılan hazırlık giderleri vesaire. Diğer zarar kalemi ise sözleşmenin geçerliliğine duyulan güven nedeniyle kaçırılan fırsatlardır. Buna göre dönme suretiyle ortadan kalkan sözleşmeye duyulan güven nedeniyle üçüncü kişiyle sözleşme kurulmamasından dolayı kazanç kaybı bu kapsamdadır. Alacaklının döndüğü sözleşmeden dolayı uğradığı kar kaybı olumsuz zarar değildir. Dönülen sözleşmedeki kar kaybı olumlu zarardır. Alacaklı bir tercih yapmalıdır. Alacaklı borçlunun temerrüde düştüğü sözleşmedeki kar kaybının giderilmesini istiyorsa sözleşmeden dönme yoluna gitmemeli, aynen ifadan vazgeçerek olumlu zararının giderilmesini istemelidir. Örneğin A şirketi yönetim merkezinin taşınması için bir ihale açıyor ve B beş yüz bin T L, C ise altı yüz bin T L tutarında teklif veriyor. A taşıma işini B'ye veriyor. Ancak B'nin temerrüdü üzerine A aynen ifadan vazgeçerek taşımayı D'ye yedi yüz bin T L'ye yaptırıyor. Burada A'nın olumlu zararı sözleşme bedeli olan beş yüz bin T L ile işin fiilen yaptırıldığı tutar olan yedi yüz bin T L arasındaki farktır. Yani A'nın olumlu zararı iki yüz bin T L'dir. A sözleşmeden dönmeyi tercih etmiş olsaydı, sözleşmenin geçerliliğine duyulan güvenle yapılan masrafların yanı sıra işin fiilen yaptırıldığı tutar olan yedi yüz bin T L ile kaçırılan fırsat olan altı yüz bin T L arasındaki fark olan yüz bin T L tutarındaki olumsuz zararının giderilmesini isteyebilecekti. Sürekli borç ilişkilerinde temerrüt ve fesih. Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi altı hükmü sürekli borç ilişkilerinde temerrüdü ayrıca düzenlemiştir. Söz konusu hükme göre ifasına başlanmış sürekli edimli sözleşmelerde borçlunun temerrüdü halinde alacaklı ifa ve gecikme tazminatı isteyebileceği gibi sözleşmeyi feshederek sözleşmenin süresinden önce sona ermesi yüzünden uğradığı zararın giderilmesini de isteyebilir. Öncelikle belirtmek gerekir ki kanun ifasına başlanmış sürekli edimli borç ilişkisinden bahsetmektedir. Bu nedenle ifasına henüz başlanmamış sürekli borç ilişkisinde borçlunun temerrüdü halinde diğer koşulları da mevcut ise geriye etkili dönme mümkündür. Türk Borçlar Kanunu madde yüz yirmi altı hükmünün metninden de anlaşılacağı üzere ifasına başlanmış olan sürekli borç ilişkilerinde borçlunun temerrüdü halinde alacaklıya iki seçenek tanınmıştır. Birincisi aynen ifa ve gecikme tazminatı, diğeri ise fesihtir.
Alacaklı tercihini ifa yönünde yaptığı takdirde gecikme zararlarını da isteyebilecektir. Örneğin bir yıl süreli yemek alım sözleşmesi kapsamında yemekhane firmasının yemek hizmetini yerine getirmediği süre zarfında üçüncü kişiden alınan hizmet nedeniyle oluşan fiyat farkı gecikme zararı olarak borçludan istenebilecektir. Alacaklı fesih hakkını kullandığı takdirde sözleşme ileriye etkili olarak sona erer. Fesih anına kadar ifa edilen kısımlar geçerli ifa olarak varlığını sürdürür. Alacaklı bakiye süre için olumlu zararlarının giderilmesini de isteyebilecektir. Örneğin bir yıl süreyle alınan yemekhane hizmeti işinde yemekhane firmasının temerrüdü nedeniyle altıncı ayda sözleşme feshedildiği takdirde yeniden ihaleyle işi bir üçüncü kişiye veren alacaklı bir fiyat farkı oluşmuş ise kalan altı ay için oluşan fiyat farkını borçludan talep edebilecektir. Yani olumlu zararının giderilmesini isteyebilecektir. Sürekli borç ilişkisinde henüz ifaya başlanmamış ise alacaklı sözleşmeden dönerek olumsuz zararını isteme imkanına da sahiptir. Kısmi temerrüt. Borçlu borcun bir kısmını ifa ettikten sonra temerrüde düşmüş ise kısmi temerrüt söz konusudur. Türk Borçlar Kanunu kısmi temerrüde ilişkin herhangi bir düzenleme içermemektedir. Bu sebeple temerrüde ilişkin hükümler durumun özelliği dikkate alınarak uygulanmalıdır. Para borçlarında sadece temerrüde düşen kısım için temerrüt faizi ödenmelidir. Para dışındaki şeylerde gecikme tazminatı ve beklenmedik halden sorumluluk temerrüde düşülen kısım için geçerlidir. Alacaklı kabul ettiği kısmi ifa ile orantılı olarak kendi edimini ifa etmelidir. İfa edilmeyen kısım için alacaklı aynen ifa ya da tazminat talep edebilir ya da sözleşmeden dönebilir. Örnek vermek gerekirse A, B'den yüz bin T L karşılığında yüz ton ikinci kalite hamur kağıt satın alıyor. B yirmi beş ton kağıdı teslim ediyor. B bakiye yetmiş beş ton kağıt için temerrüde düşüyor. A aynen ifadan vazgeçip olumlu zararın giderilmesini istediği takdirde o, B tarafından ifa edilmiş kısım için yirmi beş bin T L borçludur. Bakiye yetmiş beş tonun piyasa fiyatının yetmiş beş bin T L'den fazla olması halinde A aradaki fiyat farkını olumlu zarar olarak B'den talep edebilecektir. Alacaklının karşı edimi bölünebilir bir edim değilse o aynen ifayı isteyebileceği gibi aynen ifadan vazgeçip olumlu zararın giderilmesini de talep edebilir. Kendi edimi bölünemeyen bir edim olan alacaklı aynen ifadan vazgeçip olumlu tazminat istediğinde kendi edimini ifa etmeli midir yoksa sadece borçlunun ifa ettiği kısım için bir bedel mi ödemelidir? Burada fark teorisi kapsamında borçlunun ifa ettiği kısmın bedelinin olumlu zarardan düşülerek aradaki farkın alacaklıya ödenmesi gerektiği, borçlunun ifa ettiği kısım borcunun büyük bir kısmını oluşturuyorsa bu halde değişim teorisinin uygulanmasının daha doğru olacağı savunulmaktadır. Borçlu tarafından daha önceden ifa edilen kısım bütün borç ifa edilmediği sürece alacaklı için yararsız ise o bu kısmı geri vererek sözleşmeden dönebilir ya da aynen ifadan vazgeçerek olumlu zararın giderilmesini isteyebilir. Örneğin bir takım elbise dikmek için sipariş edilen kumaştan sadece ceket yapılabilecek kadar teslim edilmiş ise teslim edilen kısım alacaklı için bir anlam ifade etmeyecektir. Bu halde alacaklı teslim edilen kısmı geri vererek belirtilen seçeneklerden birini kullanabilecektir.
Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.